5, 17, 12.
Hele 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 Antepli.
Abi SLR nedir gözünü seveyim ya.
Devam ki.
Aşağıdan gidiyorum lan.
Tamam, yukarıdan gidiyoruz biz de.
Adam karşıda lan.
Moka help me. Doğru.
Ya kör oldum ya.
Siz niye buraya
Ananı avradım.
Kılmadı lan buraya. Ya nasıl az? Canı yok ya.
Bir tane daha var.
Gamze beni kalk.
Tamamdır.
<laughs> Abi şu kırmızılı ne kadar canı azdı ya. Bak kırmızılı.
Bekle aşağı atacağım.
Bize bir şey olmaz zaten 2 dakika sonra.
Hello.
Adam var lan.
Almışlar, ben ne geliyorum.
Şimdi adamlar buraya kafa atacak. Ben camdan tarayacağım onları. Evet, nereden geliyorsunuz? <laughs> Aa! Şimdi tut.
<laughs>
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz?
Gamze gelsene. <laughs>
Geliyorum. <laughs> Adam var.
Gamze sen tut şeyi.
Gamze çabuk ölüyorum.
Kurtardı arkadaşlarını.
<clears throat>
Abi yanlış 2 M4 aldım ya. Lan çık artık ya.
Basayım da onlar büyük ihtimal Allah.
Gel.
Sen sakin ol.
Çatıda.
Bak bombayı nasıl bayıyorum.
Canı gitti. Canı bir. Bak. İkinci bombaya da bayılıyor. Oğlum ben bayıldım lan. Bu muymuş arkadaşım?
Bitti mi?
Bitti.
Bitmedi. Bitemez.
Bence tam karşımızda. Aha araba gidiyor lan.
Araba, araba gidiyor araba.
Oha araba uçuyor lan.
<laughs>
Hı.
<laughs>
Burada bot varmış bak.
Bastır bastır bastır.
Araba araba. Bırak yetiş arabaya.
Oğlum gitsene şuraya.
Marked a vehicle.
Onun kaldırması var ha.
Evet. Oğlum bekle yapsaydık. Ben
Help!
nasıl oldu? Niye
Ben öldüm abi.
Ben bunu da aldım.
Yanıyorsun Fuat emmi.
Bak. <laughs>
Yanıyorsun.
Oraya girdi ya.
I got supplies.
Abi sinirim çok bozulmuştu ya.
Oğlum ne geldi lan bana?
Deniz anası.
Gerizekalı.
Yapma lan.
Gerizekalı gibi oynadım.
<laughs> Bırak öteki balkona <laughs> çıkıyor.
Help!
<laughs>
Abi beni vuran lan.
Lan sana baba gidiyor. Ya!
Oha ama bir dünya malzeme düştü ya.
Abi şimdi burası geldi adamların. O
O
Patlattın bırak
seni kaldılar
SKS'li çok
onları.
ya.
tehlikeli.
Patlattın patlattın. Bum.
Adam kendini kaldırıyor, kurtarıyor.
Ben kaldım bir de. Bomba çeksene bırak.
Molotof at. Kaldırdı kendini, arkadaşını da kaldırıyor.
Adam gidiyor.
İyi gün dostum.
Güm. Güle güle. MG'yi sona bırak. MG'yi sona bırak. M4'ün şarjörünü doldur devam et.
Tamam abi.
Bunlara bir çeksene. Bir çeksene bunlara.
Abi yüzden dedim abi.
Awesome.
Aha. Burak winle gali ya.
Aa yolun ortasında araba dur.
Sakin sakin işte winle. Çok da güzel killing var. Tam YouTube'luk yemin ediyorum.
Kendini bitmiştir.
Awesome.
Awesome, thanks.
Adam var orada, ben gördüm. Aa sağından AMR sıktı.
Adam deli taklidi yapıyor lan.
Neymiş abi? Benzini bitmiş ondandır. Gördün mü bak adam varmış.
Adam deli taklidi yaptı. Ne oldu öyle, mermi atamadım. Sen bırak.
Arkanda da var adam ha.
Biliyor musun? Nerede gördün onu? Orada olduğunu nereden biliyorsun?
Köpek gibi vurma efekti çıkıyor da.
Aynen abi işlemiyor ya.
Ya gelsene. Ne?
Gamze sana açıklayayım şimdi bunu. Tahmin ettim.
Evet açıkla.
Önümde, önümde 24 inç ekran var bir de.
Okidoki. Seni banlayacağım.
Öf!
Ya
O adam seni banlayacak şimdi.
La oğlum hani kablo adam yanında iyi geldi hadi ayağına kadar geldi. Burak sıkıştırmasınlar bakalım seninle eve.
işin içinde vurma adamı şimdi Gamze nereden gördün der.
Abi insanlar nereye gidiyor ya? Patlamaz ki.
Of!
Lan. Lütfen.
Arkadaki bitmedi.
Bırak sakin ol.
Ne yapıyorsun la? O kırmızıyı bitirmeden niye öyle döndün?
Oğlum onlar ne ara geldi lan? Aha kili
Awesome.
Burak
çaldı.
Abi bir saniye.
ölme galiba bak.
Oğlum senin bir kilin daha vardı.
Bunda bile al 24 kilo anasını satayım.
Abi bir saniye bir sessiz olsanız.
Abo.
İsmail abi öldün abi.
Awesome.
Bırak.
Şu pandaya bin git ya.
26 kill. Ne yaptın be çocuk?
Bizim killeri de aldı. <laughs>
<laughs>
Aha çatıda
Burada oynarsam 50 tane bomba yerim.
Hayat Gaming'e bir
Gülüm garanti oyna. Her zaman garanti oyna.
Aynen abi.
Boş ver gerek yok.
Burada durursam çünkü 50 tane bomba yiyeceğim biliyorum yani.
Çünkü kilin gerçekten çok güzel.
<clears throat> MG ile M4 aynı yerde duruyor lan bende.
Makro açmış adam kaç.
<laughs> Ne oluyor lan pandaya?
Bro oranın çatısını alabilsen aslında güzel olur gibime geliyor.
<laughs> Biz sohbet ediyor.
<clears throat> Free.
Bomba atacak burayı, ben biliyorum da.
Bunu free alsan çok güzel olur ha.
Alanın en güzel yerinde sen varsın bro. Acele etme bitiversinler ya. Çatışsınlar gerekirse birbirleri sırasında.
Ya bu 30 kill yapmaya çalışacağım da. Şöyle açıkta falan birini görsem.
Bizim sesler de gidiyor değil mi videoya şimdi?
Gidiyor gitsin abi, bir şey olmaz.
Yapma be.
Sağlık olsun ya, sıkıntı yok.